Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Damla diye bir yere gittik. Damla diye bir gratis gibi bir yer. Ama Damla'nın küçük yeri değil, büyük bir yer açmış. Oradan böyle 1, 2, 3, 4 tane bir şey aldım. Şimdi onları size tanıtmak istiyorum. Beğenirseniz kesinlikle tercih edin. Ben bayıldım. Şimdi bakın. Şöyle bunlardan başlamak istiyorum. İki tane ananaslı. Bunun bayağı bir çeşidi vardı. Ben ananaslı seçtim. Bir de bunun dokusu pürüzsüz. Çok güzel. Şöyle bakın, durun çıkartayım böyle. <laughs> Çok güzel. Anlat çabuk, anlat çabuk. Anlat çabuk, anlat çabuk. Açtım. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Bir de benim Melis diye bir sınıf arkadaşım var. Hatta onunla tuş telefon kırma videosu çekmiştik. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Şey onun kanalı. Ne onun adı? Zaten Hira'yı tanımayan yok. Anlat çabuk, anlat çabuk. Çok tatlı. İki tane böyle küpe. Adı arkadaşlar, bir de çok seveceğimiz bir şey aldım bakın. Burada da üçlü küpe var. Birilerine bayıldım, köpekli arkadaşlar. Görmeniz lazım. Anlat çabuk, anlat çabuk. Anlat çabuk, anlat çabuk. Açamıyorum, açtım. Ben küpeleri seven biriyim. Bakın şöyle göstereyim size. Ay düştü. Köpüşlü, köpüş, köpüş, köpüş. Sonra böyle böyle de. Şöyle. Anlat çabuk, anlat çabuk. Antara, antara, oh no no. Anlat çabuk, anlat çabuk. Antara, antara, bo bo bo. Anlat çabuk, anlat çabuk. Şimdi bayılacağımız iki şey kaldı. Ama büyük. Anlat çabuk, anlat çabuk, soyulan. Takrucu. Bunu göstermek istiyorum ama elimde göstereceğim, ağzımda değil. Uf, kurumuş. <gasps> Çok güzel oldu. Entere, entere, bo bo bo. Biraz akmış, şunu bir soyalım. Entere, entere, bo bo bo. Anlat çabuk. Şimdi bu güzel şeyi dudağıma sürmeyi düşünüyorum. Ay, korkuyla.
Ay geldi. O zaman burnumda deneyelim ilk. Entere entere bo bo. Palyaçoya benzedim. Neyse bu biraz kurur birazdan. Ama iyice sürmem lazım. Çabuk çabuk. Entere entere bo bo bo. Çabuk. Oha, aynadan görmez lazım. Palyaçoya benzedim. Kıpkırmızı bu. Belki gözükmüyor ama çok tatlış bir rengi de var. Ankara. Ankara. Bakalım annemin tercihi ne olacak? Neye benzedim arkadaşlar? Bir de kalan dostluk kolyesi aldım. Çok garip gözüküyorum ya. Bir de birer tane dostluk kolyesi aldım. Sınıf arkadaşlarımdan birine verdim. Görmeniz lazım. Starbucks içeceği var. Şimdi annem bile yüzümün yorumunu yapacak. Anne çabuk, anne çabuk. Anne, bir şey soracağım şimdi arkadaşlarla. Neye benzemişim? Rujla yaptım. Neye benzemişim?
Tavşana mı? Kediye mi?
Tavşan mı kedi mi?
Tavşan.
Tavşana benzetti annem. Abi neye benzedi yüzüm? Bilmem benzedi. Umay neye benzedi yüzüm?
7 ay 15 gün hapis cezasına
Şimdi Yiğit abi yorumlara gidiyorum. Antara, Antara. Baba, arkadaşlarla sana bir şey soracağız. Neye benzemişim?
Bilmiyorum. Neye benzemişsin?
Annem kediye benzetti. Yiğit abi diyoruz yoruma.
Sonuçları çıkmış.
Yiğit abi. Yiğit abi. Ne yaptı acaba? Neyse. Şimdi bunun kurumasını bekliyoruz. Neyse bu kuruyana kadar biz de şurada bir şeyler yapalım. Arkadaşlar aynada beni görmeniz lazım. Çok tatlı oldum. Entere entere. Bakın aynaya bakın. Oh, oh, oh. Anne çabuk, anne çabuk. <laughs> Şimdi bunun kurumasını beklerken biz de size şu muhteşem güzeller güzeli şeyi göstereyim. Nasıl gösterebilirim? Bakın böyle. Burada best yazıyor, friend yazıyor. Arkadaşımda da yarısı var. Bir de şu küpelere aşık oldum. En sevdiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Köpekli küpe mi? Ananaslı mı? Bu mu? Yoksa Dostluk kolyesi. Ben en çok aşık oldum. Hepsine bayıldım. Siz hangisine bayıldınız söylemeyi unutmayın. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Endere endere wow wow wow. Bu arada arkadaşlar şu an baya bir kırmızı bu da. Ben siyah ışıktayım. Gelin beyaz ışığa geleyim göstereyim çok bakın. Bir bu şu an böyle gözüküyor. Ben burada çok açık pembe gözüküyor çünkü bakın sarı ışıktayım. Burada kıpkırmızı. Neyse arkadaşlar şimdi bekliyorum kurumasını. Ne zaman kurur acaba? Anne çabuğu, anne çabuğu, anne çabuğu, anne çabuğu. Arkadaşlar bu kuruyunca ben sizi çağıracağım. Şimdi duraklatıyorum. Evet arkadaşlar şimdi çok fena gözüküyor ama herhalde kurudular. Açmaya kararladım. Burnumun biraz daha beklemesini istiyorum. Çünkü burnum işte biraz fazla sürdü. Ha. Ne ya? Ne?
Dur dur da geçeyim.
Geç. Ha. Ah. Oha pembelik verdi arkadaşlar. Şu an gözükmüyor sarı ışıktan ama bilmiyorum. Pembelik verdi. Oha. Evet pembelik verdi. Çok tatlı. Bunun biraz daha beklemesini istiyorum demiştim. Şurada da iki tane nokta var. Onları çıkartıyorum. Aa, çıkmıyor. Arkadan şarkı açmışlar. Ya git. Belli oluyor mu şuralar bilmiyorum ama burnum kesin belli olacak. Söylüyor. Şuna bakın. Çok güzel söylüyor. Anne bu, anne bu. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama pembeleşti biraz. Burnum değildi. Gelin beyaz ışığa geçelim göstereyim. Çünkü pembeleşti. Bakın.
Enter. Sanki efekt varmış gibi ama efekt yok. Bakın çünkü efekt olsa böyle tutsam gözükür. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar yorumunuz ne? Yazmayı unutmayın. Ben çok beğendim. Bütün ürünleri beğendim ama özellikle de bunu çok beğendim. Hangi ürünü daha çok beğendiniz yazın. Şu, bunun adı ne ya? Okuyamadım. Wow herhalde, wow. Wow yazıyor. W V diye okunmuyor mu? Wow yazıyor. Yani bakın. Wow diyor, ünlem işareti. Tam onu bir Soylan Ruj diye tanıyalım. Soylan Ruj adı böyle geçiyor. Soylan Ruj'u beğendiniz? Durun. Bekleyin. Çiçek sepeti ekstra, çiçek sepeti ekstra. Yoksa bu ananasları mı beğendiniz? Bu arada ananasları 19'lar. 19 lira. Çok pahalı. Çok pahalı ya. Ama aldım. Şimdi fiyatını söyleyeyim. Ucuzsa alabilirsiniz. Ben Damla'dan aldık biz. Damla aldık. Damla damla. Bakın şöyle bunları mı beğendiniz? Yoksa bunları böyle pandalı küpe diyorum ben buna. Panda var çünkü üstünde. Yoksa şu benim de aşık olduğum öbür. Şuna aşık olduğum öbür şeyi gösteriyorum. Best friend yerleri. Aslında takma tırnak da alacaktım da almadım. Takma tırnak. Tırnaklarım 15 tane de takarım. Ama bir gün belki alırız yine. Starbucks Cappuccino Americano. Bakın Starbucks. Bıks bıks. Ama ben buna bayıldım. Şu an yüzüm gözüküyor mu bilmiyorum ama pes pembiş. Bakın anne hastalanmış gibiyim ya sanki. Hani hastalanınca burnunuz kızarır da yanaklarınız böyle ve göz altlarınız pembeleşir ya, ona benzemiş. Anne çabo, anne çabo, anne çabo, anne çabo. Nereye mi söyleyeyim? Anne çabo. Şimdi bunların da kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Andara andara wo wo wo. Anne çabo. Şöyle sallanayım da kurusun. Oh kuru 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 kuru. Ay inşallah kuru. Çok tatlı oldum arkadaşlar. Aynada kendime bakınca. Andara andara wo wo wo. Kurusun artık ya. Hemen sürünce kuruyan bir şey değil arkadaşlar. Ben durdurduğumda herhalde bir 10-15 dakika bekledi bunlar. 10-15 dakika değil, belki 20 dakika falan. Çünkü 20... Oha saçım boyanıyordu.
Şimdi bu hava veriyor. Sağlak mısınız, solak mısınız? Çok saçma bir soru sordum. Ne yapacağım ki ben sağlak mısınız, solaksınız? Bakın bunun rengi daha pörtlek gözüküyor. İyi, buram buram koktu. Evet. İğrenç kokuyor. Anne çabuğu, anne çabuğu. Beni kaç kere gördüğünüzü sayın. Beni kaç kere gördünüz yorumlara yazın. Oh, gözükmemeye çalışıyorum. Kaç kere? Sayabildiniz mi? Sayanlar yoruma yazsın.
Hiçbir şey buna koymamışlardı ki.
Oy.
Yanında
Anne çabuğu, anne çabuğu. Anne çabuğu, anne çabuğu.
trafik kazası algılamamışlar.
Arkadaşlar bakın bu arada neydi? Ne diyecektim ben?
Onu koymamışlar.
Ha, kaç kere gördüğümü bulabildiyseniz kesinlikle yazmayı unutmayın. Hani böyle böyle yaptım ya, kaç kere yüzüm gözüktü onu yazmayı unutmayın. Anne çabuğu, anne çabuğu. Anne çabuğu, anne çabuğu. Anne çabuğu, anne çabuğu. Anne çabuğu, anne çabuğu.
Var ya aslında bir tane
Kuru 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 kurumasını bekliyorum arkadaşlar ya.
her sabah kalktığımda bir aşağı iniyor aslında.
20 dakika 15 dakika.
Her sabah aşağı inen bir
Of, bunların kurumasına çok var. Şimdi 15 dakika böyle yapacağım. Anlat çabuk, anlat. Ama arkadaşlar beyaz ışıkta birazdan göstereceğim. Buralarım acayip tatlıca kızardı. Çok tatlı.
iPhone 6.
Bunu ben çok sevdim bu ruju.
iPhone 6
İlk aldığımda bir elime sürmüştüm. Hiç sevmedim. Niye aldım ben bu ruju? İğrenç demiştim. Ama şimdi asıl o yani anladım. Böyle 20 dakika beklememiz falan lazım. Şu 15-20 dakika bayağı beklememiz lazım. Ben sürdüm. Bir dakika üfledim, açtım, renk vermemiş. Tabii renk vermez. <gasps> Saçıma bulaşmış. Saçıma bulaşmaz.